Arkadaşlar İzmir Tarım Fuarı'nda Daze Tarım'ın standındayız. Hassas Tarım. Şimdi burada bir makine var. Karşımızda e, Daze Tarım Teknoloji Yetkilisi Çağrı Bey var. O birazdan bize anlatacak. Burada gördüğünüz makineyi ben size kabaca söyleyeyim. Bu ilaçlama makinesinin bölüm kontrolüne yarayan, mevcut ilaçlama makinenize, tak, makinenize takılabilen ilaçlamayı otomatik attığınız sistem. Arkada videosu dönüyor bir yandan. Şimdi ben Çağrı Bey'e önce sorularım olacak. Öncelikle merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Bize bu makineyi anlatır mısınız? Biz bu makineyi önce ne olduğunu bilelim.
Tabii ki.
Sonra ne işe yarıyor, alıp almamak konusunda sizden fikirler alalım.
Tabii ki. Tabii ki. Bu F J D Dynamics'in yeni ürünü A T S ilaçlama sistemimiz. Mevcuttaki, mevcutta sahip olduğunuz taralın e, akıllandırılmasını sağlar aslında. E, elektronik kontroldür. Bir otomatik dümenleme ile beraber çalışır. Otomatik dümenleme sayesinde de sizin e, traktörünüzün anlık konumunu, hızını, ivmesini ölçer ve buna göre siz istediğiniz oranda bir dozaja sahip olarak bir ilaçlama yapabilirsiniz. Örnek olarak şöyle başlayalım. Diyelim ki tarlaya otuz, e, dekara otuz litre ilaç atmak istiyorsunuz. Siz e, tablet ekranından atmak istediğiniz dozajı girersiniz. Dersiniz ki ben bu tarlaya otuz litre atmak istiyorum. Siz isterseniz iki kilometre hızla gidin, isterseniz yirmi kilometre hızla gidin. Bu elektronik vanalar yardımıyla sizin pompanızın da ayarlayarak sizin dekara uygun bir de, sabit oranda bir uygulama yapmanızı sağlar.
Ya da durduğumuzda kapatır.
Durduğunuzda da evet, durduğunuzda da bir minimum hızı girersiniz.
Yani evet.
Dersiniz ki bu hızın altına eğer ben düşersem ilaçlamayı kes ki üst üste bindirme yapma.
Evet.
Der, dediğiniz zaman da olası bir traktör hatası olabilir, bir telefonunuz çalabilir, bir şey çıkabilir önünüze. Durduğunuz anda da otomatik ilaçlamanızı keser. Ekstra olarak da bu ürün şu an demo olduğu için beş bölgeli, yedi bölgeliye kadar çıkabilirsiniz. Burada da şunu sağlar size, mevcutta diyelim ki bu beş bölgeli üzerinden gidelim. Diyelim ki on beş metrelik bir taralınız var. Siz bu beş bölgeyi her kolunuza bağlarsınız. Burada size üç metre alanda bölgesel kontrol yapmanızı sağlar. Diyelim ki tarlanızın dışında kalan bir bölge var. Bir kanadınız tarlanın dışında kaldığında mesela otomatik olarak bunu kapatabilirsiniz. Tarlanızın içinde ise diyelim ki üst üste bindirdiğiniz bir koşul olur. Metrajınız tutmayabilir. Bu durumda da otomatikman kapatabilirsiniz.
Mesela şu an arkadaki videoda olacağı gibi onu da bir zoom yapalım. Mesela üst üste burada sarı olan yerlerde kapatıyor.
Evet. Burada sarı olan manuel olarak atılmış olan, mavi olan ise otomatik e, olarak atılmış olandır.
Şimdi bakın yavaş yavaş açıyor.
Sarı alana geçtiğinde ilaçlamayı otomatik keser. Aşağıda da gördüğünüz gibi bölgesel olarak kontrolde işte basınçları görebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı var mı bunu görebilirsiniz.
Yani aslında şöyle bir şey. Biz bu tarlayı ilk başta kenarlarına dönerek normal yastıklama ilaçladığımızda hiç ilaçlama makinesini kapatmadan yastıklamadan dönerek dönerken otomatik olarak kaç tane bölgeye ayarladıysak o bölgeyi kapatabilir.
Evet, yastıklama yaparak. Hı hı. Hayır, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Evet. Hı hı. Evet.
Bir de şunu sorayım.
Evet.
Şimdi e, buradan videodan soruyorum.
Şimdi burada ilaçlama makinesinin nozulları ya da halk adıyla meme dediğimiz yerleri var, ilaç atar.
Evet. Evet. Hı hı.
Biz bunu yediye bölerken ikişerli, üçerli, beşerli ya da istediğimiz gibi ya da tek tek bölebiliyoruz. Doğru mu?
Evet, istediğiniz gibi bölebilirsiniz ama mevcuttaki taral, tesisat hattınızın buna uygun olması lazım. Çünkü siz bölgesel olarak hattı sizin orada karşılıktaki elektronik vanaya bağlamanız gerekir ve cihazın içerisinde de şöyle bir ayar yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim ilk bölgemde üç adet muzlum var ve el atıyorum ellişer santim arayla ben bunu dizdim deyip makineye bu bilgiyi veriyorsunuz. Siz makineye bu bilgiyi verdiğinizde otomatikman istediğiniz gibi görüyor. Burada göreceğiniz gibi burada öksüz kalan bir alanı otomatikman sadece tek bölgeyle ilaçlamasını yapabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Burada tarlanın biçimsel olarak hatasından dolayı böyle bir şey varken.
Zaten tarla şöyle gidiyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Bir de burada şimdi bu bize ne avantaj sağlıyor? Normalde traktör değiştirdik, hızı değişti. İlaçlama su miktarının değişmesinin önüne geçiyoruz.
Evet, kesinlikle. İstediğiniz dozajda uygulama yapabiliyorsunuz.
Doğru bir ilaçlama yapıyoruz. Bu bize hem verim sağlıyor hem de verimin yanında e, ilaçtan tasarruf sağlıyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Sonuçta üst üste bindirmeleri ortadan eksik bir yer bırakmıyoruz.
Evet, üst üste bindirmiyorsunuz, eksik bir yer bırakmıyorsunuz, atlamıyorsunuz ve bunu ekrandan takibini yapabiliyorsunuz.
Yani aslında aslında hata... Peki şunu soracağım. Şimdi benim bir tane atıyorum bir drone'um var.
Evet.
Ben bu drone'la e, uçuş yaparak bitkinin harita sağlık görüntüsünü alabildiğim bir drone'um olduğunu düşün.
Yapabilirsiniz. Evet. Evet.
İşte R G B kameralı ya da N D V I kameralı bilmiyorum hani şeye göre.
Çok güzel. Örnek bir multispektral analiz yapmaktan bahsediyorsunuz.
Heh, multispektral analizi yaptık. Biz bu drone'dan aldığımız veriyi bu makineye yükleyerek herhangi bir şekilde e, bir reçeteye girerek e, işte dozajlama anlık olarak yapabiliyor muyuz?
Evet. Kesinlikle yapabilirsiniz. Evet, evet yapabilirsiniz. Şöyle, mevcutta örnek bir multispektral durumu analiz yaptığınız sırada size bir harita verir. Der ki N D V I bitkinizin şuralar sağlıksız, buralar sağlıklı şeklinde bir yorum yapar. Siz de e, F J Dynamics'in e, sahip olduğu e, çiftlik yönetim sisteminin sitesine girerek şunu diyebilirsiniz. Benim tarlam bu, benim, ben bu şekilde bir harita oluşturdum. Ben bu haritaya göre değişken oranlı bir uygulama yapmak istiyorum.
Evet.
Siz bir reçete haritası oluşturursunuz. Dersiniz ki atıyorum ben e, güçlü olan bölgeme atıyorum yirmi litre atmak istiyorum. Ortalama otuz litre olan bütün tarlama otuz litre atmak istiyorum. Güçlü olana yirmi atalım. İşte düşük olan yerlere de kırk litre bir yaprak gübresi uygulaması yapalım farzı misal diyelim.
Evet, evet, evet.
Bu reçete haritasını da siz oluşturup yine cihazınıza gönderebiliyorsunuz. Cihazınıza bunu gönderdiğinizde de ilaçlama sırasında otomatik olarak bu dozaj ayarlanacak ve ona göre ilaçlama yapabileceksiniz.
Teşekkür ederim. Peki son olarak benim bir tane holderim var.
Tabii. Aha.
Ben bunu takmak istiyorum.
Evet.
Ee, bunu nasıl takabilirim? Yani bununla holderle ilgili bunun montajını siz mi gerçekleştiriyorsunuz?
Evet, biz gerçekleştiriyoruz.
Holder aldığımız yer mi yapıyor ya da e, bizden bununla ilgili beklentileriniz nedir?
Şöyle, mevcuttaki, yani sizin tesisatınızı söküyoruz biz. Mevcuttaki hattınız bu A T S dediğimiz üniteye dahil oluyor. Biz kendimiz bu montajı gerçekleştiriyoruz. Gerekli kalibrasyonlarını yapıyoruz, testini yapıyoruz. Eğer sorunsuz şekilde çalıştığında herhangi bir şey, e, sorun yaşamadan kullanabiliyorsunuz. Ek olarak alette debi ölçer var. Siz tarlanızın, e, yani taralınızın, holderinizin litresini girersiniz. Kalibrasyon var. Kalibrasyonunuzu yaptığınız zaman da şunu yarıyor size. Alet Ne kadar hızlı, ne kadar dozajda uygulama yaptığı bildiği için size taralda kalan ilaç miktarını da gösteriyor.
E, o süper, süper.
Ve size diyebiliyorsunuz ki mesela ben yüzde onun altına gittiğimde veya elli litre kaldığımda bana uyarı ver şeklinde de uyarı oluşturabiliyorsunuz.
Yani hata payını tamamıyla kapatan bir sistemimiz var işin gerçeği.
Evet, evet, aynen. Evet. Hem de mevcuttaki taralınızı akıllandırmış oluyorsunuz.
Tamam. Peki kardeşim, sistemi anladık.
Evet.
Gayet mantıklı gözüküyor.
Hı hı.
Tabii ki bu işin bir de maliyet boyutu var.
Evet.
Sonuçta bu sistemi ben tarlama maliyetinden dolayı ilaç maliyetini düşürmek ve verimliliğini arttırmak için takmayı düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Açık açık söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi bugün sekiz Şubat iki bin yirmi beş İzmir Tarım Fuarı'ndayız.
Hı hı.
Bugün ben bu sistemi almak istesem ya da bir çiftçi kardeşimiz gelip almak istese bunun fiyatı montaj dahil nedir?
Hı hı. Şöyle yedi bölgeli olarak satışa sunduk bu ürünü.
Tamam.
yedi bölgeli olarak satış fiyatımız şu an yüz elli beş bin Türk lirası.
yüz elli beş bin Türk lirası.
Evet, evet.
Yalnız şunu da söyleyelim hemen. Bu yedi bölgeli dediğimiz ürün bu gösterdiğimiz değil, bu beş bölgeli.
Evet, aynen bu beş bölgeli.
Burada beş tane var.
Burada ek olarak yedi bölgemiz var.
Ek olarak yani aslında bundan daha bu fiyatın içerisinde bu ekran dahil mi?
Tabii ki isterseniz bölgeyi azaltabiliriz. Değil.
Değil. Tamam.
Hayır, değil.
Sadece bu sistem.
Evet, bu sistem şöyle çalışıyor. Şu an bunda da iki tipimiz var.
Evet.
Şöyle düşünebilirsiniz. Bu sistemin bir versiyonunda siz mevcuttaki F J D otomatik analiz A T bir veya A T iki fark etmeksizin.
Bu A T iki ekranı, o da A T iki, orada A T bir var arka tarafta.
Evet, A T iki ekranı. Evet, evet. A T bir ve A T iki ekranını bağlayıp kullanabilirsiniz. Ek olarak mevcutta bu ürünün izobas fonksiyonlu versiyonu var. İzobas bağlantısı, aynen.
Traktörümüzdeki izobasa bağlayabiliriz.
İzobas bağlantılı herhangi bir diğer markalara ait otomatik dümenleme ile de bunu bağlamanız mümkün.
Ya da traktörümde izobas varsa traktörün ekranını da bunu kullanabiliriz.
Evet. Evet, kesinlikle bağlayabilirsiniz. Ama tabii ki burada işte alı ürünü alırken bu kombinasyonun olmasına dikkat etmeniz gerekiyor.
Tamam kardeşim. Teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için kolay gelsin.
Rica ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.